Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda internetten para kazanmakla ilgili içerikler hazırlıyorum. Bu konulara ilginiz varsa kanala abone olup aşağıdaki zil butonuna tıklarsanız video yayınladığım anda video karşınıza düşecektir. Bugünkü konumuz Shutterstock diye bir sitemiz var. Daha buna benzer birçok site var ama en büyüğü bu. Bunu size tanıtmak istiyorum. Shutterstock yazdım Google'a, girdim içine. Şimdi görsel, video, müzik, şablon, haber amaçlı üç D modeller, araçlar, kurumsal. Burada görsellerden örneğin kategorilerimiz var. Hangi kategoriyle ilgili olduğunu seçebiliyorsun. İlla ki fotoğraf olması gerekmiyor. Çizim de olabilir, vektörel illüstrasyonlar da olabilir. Videolarda derlenmiş koleksiyonlar, Shutterstock seçtikleri kategorilere girip atıyorum biz size bir eğitim videosu varsa, hayvan videosu lazımsa, tabi bu siteyi ürün satın almak için de kullanabilirsiniz. Atıyorum kısa bir hayvan videosu lazım, bir video yapıyorsun, film yapıyorsun, bir şey yapıyorsun, tıklıyorsun buradan. Hiçbir bunlara tıklamana da gerek yok. Şuraya istediğini yazdığın zaman çat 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 çıkıyor. Müzik de satabilirsiniz arkadaşlar burada. Bir müzik ürettiniz, ne bileyim beat yaptınız, e, rapçiler için bir şeyler yaptınız, gitar çaldınız falan. Buradan gelip müzikler kısmından satabilirsiniz. Şablon yaptınız, ne bileyim kart vizit şablonu, kupon broşür bir şeyler tasarladınız, onları satabilirsiniz. Haber amaçlı eğlence, haberler ve benzeri içerikleriniz var, onları satabilirsiniz. üç D modeller, araçlar, yani bir eklenti yaptınız, mobil uygulama yaptınız, onları da satabiliyorsunuz. Biz en basitinden görsel aratacak olalım. Örneğin bir ne görseli aratalım? Araba. Bir araba görseli lazım bize. Bir tane video yapacağız, bir reklam filmi yapacağız, gazeteye haber yapacağız, bir şeyler yapacağız. Örneğin bakın bu adam gayet basit bir fotoğraf çekmiş. Belgrad, Sır- Sırbistan. Shutterstock hemen amblemini koyuyor ki sen bunu indirme. Zaten burada küçük bir kalitesiz görsel var. Asıl görselimizi indir dediğimiz zaman bize buradaki büyük, orta veya küçük kendi seçeceğimiz kalitede indirebiliyoruz. Şimdi ben bunu standart lisansla satın alırsam sıfır virgül yirmi iki dolar. Görsel başına bunu ödeyeceğim. Genişletilmiş lisansla alırsam da altmış yedi nokta doksan altı ödeyeceğim. Ne farkı var derseniz, haber amaçlı baskıda bunu kullanabilirsin diyor. Diğerini kullanamazsın diyor. Başka bir şeye gelelim. Şurada lisansları daha iyi açıklayan bir tane içerik bulalım. Örneğin şu abimiz arabayı farının oradan çekmiş. Güzel. Mesela plakasını almadan herhangi bir insanın arabasını çekebilirsiniz. Hiçbir şey gözükmüyor zaten adama ait olduğu. Şimdi standart lisansla genişletilmiş lisans arasındaki fark burada daha iyi gösteriyor. Basılı yayında, reklamda ve ambalajda sınırlı kullanım standart lisansta geliyor. Ama şurada ne fark geliyor? Genişletilmiş lisansta satış ve pazarlama. Yani ne bileyim bir reklam yaptım, bir satış ürününde, bir haberde kullandım, bir şeyde gazetede kullandım falan yok. O yüzden insanları genişletilmiş lisans almaya itiyor. Onun da fiyatını görüyorsunuz.
Buradan site kendi komisyonunu alıyor. Size de kalan paradan gönderiyor. Ama işin güzel tarafı şu arkadaşlar. Bir tane fotoğraf çektin, siteye koydun, sonsuza dek kazanma ihtimalin var. Güzel fotoğraflar çekip böyle insanların işine yarayabileceğinizi düşündüğünüz fotoğraflar. Mesela bu fotoğrafta ne yapılabilir? Adam burada bir boşluk bırakmış, hafif sola yanaştırmış, güzel bir görüntü yakalamış. Şuraya da insanlar güzel bir yazı yazarak bunu bir reklamda, haberde kullanabilir. Genelde dikkat eder misiniz? Bir tarafta genelde boşluklar bırakılmış. Bunun mantığı budur. Çizim de olabilir. Araba resimleri çizdiniz. Bir insan oyun yapacaktır. Bana araba resimleri lazım der. Bunu illüstrasyon olarak indirirse çizim dosyalarıyla beraber indirebilir. Tamir mesela şu hep görmüşsünüzdür böyle servis kataloglarında falan şuna benzer bir görsel. Adama böyle bir görsel lazım. Hemen buradan tıklayıp indirir. Telif hakkını falan satın aldığı bir görselle bu işi yapmak ister. Biz Türkiye'de daha çok ne yaparız? İndiririz, sağından solundan keseriz. Üstüne bir efekt mefekt atarız anlaşılmasın diye. Yazı yazarız falan, satmaya çalışırız ama bu insanlar böyle yapmıyor. Çünkü bu insanlar telif olayının çok iyi farkındalar ve çok büyük cezaları var. O yüzden parasını verip satın alıyorlar. Tertemiz, lisanslı bir şekilde işini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi buna benzer video fotoğraflar hemen sıralanıyor. Şimdi başka bir şeyler arayalım. Örneğin hmm, görsellerde yağmur. Türkçe yazabiliyorum. Yağmur gör-, görüntüsü lazım bana. Atıyorum üzerine yazılar yazacağım, bir şeyler yapacağım. Animasyon çizim de olabilir. Çünkü biz burada tüm görselleri dedik. Tüm görseller değil de vektörel deseydik çizimleri görecektik. İllüstrasyon çizim veya video haber amaçlı fotoğraf görecektik. Yağmurla ilgili her şeyi gösterdi bize şimdi bu. Şimdi örneğin şu görsel bana çok tanıdık geldi. Hani böyle haberlerde falan böyle bir tanıtım resimli videolarında yayınlanan bir fotoğrafı çok andırıyor. Bunun satılma ihtimali çok yüksek. Standart lisans ve genişletilmiş lisans. Şimdi şöyle bir şey var. İndir deyip görelim. Şimdi bu site insanlara daha çok paket halinde satmaya çalışıyor. Mesela on görsel alırsan diyor iki doksan, üç yüz elli görsel alırsan sıfır kırk sekize iner diyor. beş görsel alırsan dokuz seksen, yirmi beş görsel alırsan dokuz on altı. Ön ödemeli görsel paketleri. Şimdi adam geliyor bakıyor buna, diyor ki ulan on görsel alacağım, iki nokta doksan ödeyeceğim görsel başına, yirmi dokuz aylık ödeyeceğim. Bari yüz altmış dokuzluk olanı alayım da üç yüz elli görsel, yani aylık sıfır kırk sekiz. Tabii bu standart bir kullanıcı değil de sürekli haber yapan insanlar var. Gazeteler var, televizyonlar var. Sürekli görsele ihtiyacı var. Bu adam için üç yüz elli görsel hiçbir şey değil. O yüzden bu adamın gelip senin görseline tıklayıp alması direkt cebinden para çıkacak gibi düşünmüyor. Zaten üç yüz elli tane hakkı var. Bir tanesini de seninkinde harcıyor. O yüzden benim görselim satılır mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Binlerce e, takipçisi var. Milyonlarca kullanıcısı var ve insanlar üretiyor. Atıyorum çocuklar için kitap yapıyorsun, sayıları bak çizim olarak gayet güzel yapmış. Bunları bir yerden telifsiz falan bulmaya çalışırsın ama bir sürü hikaye, uzar iş. Adam geliyor, zaten satın alma hakkı var. Tık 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 tıklıyor, atıyor sepetine. Onunla ilgili devam ediyor. Çizimler var.
Örneğin biz bir video arat-, aratalım. Videoya tıklayalım. Şurası hemen video oldu. Yağmur videosu isteseydim ne olacaktı? Yağmur yağsın arka planda. Ben de ön tarafta şarkı söyleyeyim mesela. dört K. Şurada zaten hemen seçenekler geliyor. O yüzden biz yayınladığımız fotoğrafların özelliklerini çok iyi yazmamız lazım ki atıyorum adam bir yağmur videosu iz-, istediği zaman dört K mı olsun, işte süresi ne kadar olsun, bunları filtrelediği zaman biz o kategoriye hemen girmemiz lazım ve videomuz önün önüne düşsün. Örneğin en üstte çıkanlar çok satanlar olduğunu tahmin ediyorum. dört K sıfır yirmi iki saniye dönen bir video. Videoda fiyatlar nasıl uçtu gördünüz mü? yetmiş dokuz dolar oldu, yüz yetmiş dokuz dolar oldu, altmış beş dolar oldu. Tabi bu size direkt sitenin verdiği rakamlar değil, sitenin satış rakamları. Oradan size kendi payınızı gönderecek. Ama ne fark eder? Bir kere yükleyeceksin, bir kere çekeceksin. Evinin penceresinden çıkar, yağmuru çek. Şu yağmurun mesela normal öyle arka planlı olanı değil de normal doğa içinde, orada da detaylarda yazabiliyorsun. Yağmur, gökyüzü falan filan. Bir tane doğal yağmur videosu bulalım. Mesela şu arkadaşımız nasıl bir video çekmiş? Fotoğraflara mı gelmiştik? Aynen, tüm görsellerde fotoğraf demişiz. Videoya tıklayalım. Yağmur, orman diyelim. Ormanda yağmur videosu lazım bize. Bir film yapacağız mesela. Buralarda yağmur yağıyor mu? Yağıyor galiba. Yağıyor ama çok belli olmuyor. Neyse. Konu anlaşıldı. Video olayı böyle. Müzik de aratabilirsiniz veya satabilirsiniz. Evde yaptığınız müzik varsa hemen buradan yükleyip satabiliyorsunuz. Örneğin şuradan biz hareketli dedik. Müzik için hareketli müzik arıyoruz. En popüler, en yeni türler, ruh halleri. Ruh hallerine göre bile sıralayabiliyorsunuz. Hareketli stok müzik. Örneğin burada müzikler karşımıza çıktı. Hangi, vokal mi istiyorsun, enstrüman mı, sanatçı mı, uzunluğu ne kadar olsun, hızı ne kadar olsun, ruh hali ne olsun. Mesela aksiyon videosu yapıyorsun. Sana bir müzik lazım buradan. Hemen aksiyonu tıklayıp buradan filtreleyebiliyorsun. Sen kendin video yüklerken de, müzik yüklerken de bunları iyi dolduracaksın ki atıyorum aksiyona, aksiyonlu bir müzik yaptıysan, aksiyona uygun bir müzik yaptıysan adam buradan aksiyonu seçtiği zaman senin müziğin onun karşısına çıksın. Böylece satış ihtimalin yükselecek. Popüler, sıralama türü, türler. Adam çünkü buradan filtreleyecektir yani. Yüzlerce müzik arasında gezemez. Sadece vokal istiyorsa, sadece bir enstrüman istiyorsa, akustik gitarla çalınmış bir müzik istiyorsa bunu tıklayacaktır yani bu adam. Sen burada kaybolmaman için bunları çok iyi doldurman gerekiyor. Mesela müzik. Böyle bir şey yapabilirsin. Müzikle uğraşıyorsan bunları yapmak senin için kolay zaten.
Falan filan, süreleri, hızları, beğen, indir, kaldır. Neyse. Bu konu anlaşıldı diye düşünüyorum. Peki nasıl satacağız? Hemen Google'a gelip submit, başına submit, Shutterstock yazdığımız zaman direkt kayıt sayfasına gönderiyor bizi. Aşağıya açıklama kısmına linkini koyarım. Direkt buradan başla diyorsun. Çalışmamızı paylaş ve para kazanmaya başla. Bu senin kaydolma siten zaten. Contributor oluyorsun. Adını, soyadını, görüntülenecek adını, e-postanı, parolanı yazıyorsun. on sekiz yaşından büyüğüm, ileri diyorsun. Profilini oluşturup fotoğraflarını paylaşmaya başlıyorsun. Fotoğraflarınızı paylaşırken şuna dikkat edin. Fotoğrafın tam ortalanmış olmasına, e, görüntünün çok sallanmamasına ve mantıklı olmasına içeriklerinizin. Atıyorum bir yağmur videosu gayet mantıklıdır mesela ama bir biraz yağmuru seçip bir yukarıya kamerayı çevirip bir aşağı çevirip böyle e, aksiyonlara girmemek lazım ki bu adam bunu niye arıyordur? Yağmur yağsın, atıyorum sonra bir şemsiye gösterecektir mesela. O yüzden düzenli akış halinde olması videonuzun, fotoğrafınızın daha çok satılabileceği anlamına gelir. Ya adam benim videomu, fotoğrafımı niye alsın? Burada milyonlarca fotoğraf, video var diye düşünmeyin arkadaşlar. Atıyorum adam bir film yapıyordur. O filmde bir tane açılan kapı lazımdır. Bulabilecek miyiz bakalım. O kapı açılacaktır, oradan birisi gelecektir. Öyle bir şey bulamadık diyor. Kapı bulabiliyor musun? O yüzden atıyorum kapıyı çekersin. Arabanın kapısını çekersin. Böyle bir kapı yapmış. Kapı tamir videosu. Adamın yani birçok şey olabilir. Siz bunun kimin satın alacağını düşünmeyin. Adam kapı tamircisidir. Bir kapı videoları çekiyordur. Ne bileyim bir sahnede kullanacaktır. Bir tasarımcıdır. O anda öyle bir şey lazımdır. Kapı açılacaktır. Ne bileyim çocuklar için bir yerde kullanacaktır. Çek, kapı çek, yağmur çek, çocuğun tabağını çek, yemek videoları, mesela yemeklerle ilgileniyorsundur. Yemek videoları çekebilirsin, fotoğrafları çekebilirsin. Bir şey, bir şey karşınıza sürekli geliyorsa onu zaten kesinlikle yapmalısınız. Atıyorum araba tamircisi misin? Arabaları çek. Sürekli araba önüne geliyor zaten. Senin için malzeme bol. Yemek yapıyorsundur, aşçısındır. Çek gönder. Kaybedecek bir şeyin yok. Satılmazsa satılmasın. Ama satılmaya başladığı zaman sürekli satılma, sonsuza kadar satılabilecek bir şey bu. Biten bir şey olmadığı için durduğunuz yerden gelir. Mağazan vardır. Ürünleri çek koy. Böyle bir fotoğraf adama niye lazım olur? Bir yerde kullanır. Altına bir şey yazar. Ve reklamında kullanır. Videosunda kullanır. Böyle bir animasyon lazımdır. Şu görselleri tanıdık geldi mi? Şu görseller hep bir yerlerde gördüğümüz görsellere ne kadar benziyor? İşte buralardan satın alıyorlar çünkü. Hmm, çok lezzetli. Şuraya bir şeyler yazıyor. Hop. Köpeğe maması ile ilgili bir e, reklam yapacak. Bu görseli gayet rahat kullanabilir. Yani bakın şurada bu adam ne demiş? Arkadaşı buraya oturtmuş. Pizza yiyor. Burayı boş bırakmış. Direkt hazır bir şablon vermiş yani sana. Yani fotoğraflarınızı falan çekerken bunları düşünürseniz daha hızlı satış yapabilirsiniz.
Şimdi nasıl kayıt olacağını gösterdik. Siteyi gösterdik. Buradan içeriği gösterdik. Aramayı gösterdik. Satın almayı gösterdik. Şuradan görsellerle ara. Yani elimde bir görsel var ve ben bu görseli çok fazla tanımlayamıyorum. Buna benzer bir şey istiyorum diyorsanız ürün satın almak için olabilir. Satarken de bundan bir yardım alınabilir. Buradan görselini arat, ne olduğuna karar ver. Şuradaki kelimelerin benzerlerini bul. Buradan bu şekilde kopya çekebilirsiniz. Durum bu arkadaşlar. Fotoğraf işiyle uğraşıyorsanız kesinlikle yapmanız gereken ama uğraşmıyorsanız da yan gelir olarak yapabileceğiniz bir şey. Çünkü maliyeti yok, bir şey yok. Yükle, satılmasını bekle. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.